İyi günler arkadaşlar. Bugünkü çekimimize bu sarı elbiseyle devam ediyoruz. Şöyle arkadan görünüşü. Şöyle belden büzgülü. Bugün böyle güzel bir elbise çalışacağız. Ben her zamanki gibi bir ön, ön hazırlık yapıp da geldim. üç numara şişime yirmi dört ilmek attım. üç sıra tek lastik örüp geldim. Şimdi burada kol, gövde ve yakaları ayırmayı göstereceğim. Şöyle bir, iki, üç, dört ilmek arka yarısı. Başını alıyorum. üç ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Başını alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Başını alıyorum. altı ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başını alıyorum. Bir doluyorum. Başını alıyorum. üç örüyorum. bir, iki, üç. Başını alıyorum. Bir örüyorum. Başını alıyorum. dört örüyorum. Evet. Bu dörtte ilk başladığım dördün diğer yarısı olmuş oluyor. Şimdi kolları, yakaları hepsini koymuş olduk. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arka taraftan, önden düz tarafından örneği koyup gittik. Arka tarafından şimdi ters örüp şişimi bitiriyorum. Evet, arkadan ters örerek şişimi çıktım. Şimdi aynı örgünün üzerinden size bir sıra daha göstermek istiyorum. Az önce bu başlangıçta dört yapmıştık. Artırdığımız için bir şiş gidip geldik. beş oldu. iki, dört, beş. Evet. Şimdi artırıyoruz. Bir örüyoruz. Artırıyoruz. Burası da beş oldu kol üstü arkadaşlar. üç koymuştuk az önce. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Başını alıyoruz. Bir örüyoruz. Başını alıyoruz. Az önce burayı da altı koymuştuk. Şu an burası sekiz oldu. sekiz ilmek. Burası ön olmuş oluyor.
Evet, başını doluyoruz. Şu an kol üstündeki delikli yerlerdeyiz. Başını alıyorum. Bir örüyorum, başını alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Arka taraftan ters örüp geliyorum. Evet, arka, arka taraftan ters örgü örüp şişimi çıktım. Şimdi iki ilmek, iki delik oldu arkadaşlar. Şu kol üstündeki şu delikler bir, iki oldu. beş delik oldu mu? Şimdi giderken üçüncü deliği koyacağız. beş delik olasıya kadar örüp geliyorum. Şu kolları şuraya getirdiğimde şu bölüme kadar örüp geliyorum. Sonra kol ayrımını size göstereceğim. Kol kasmalarını beş delik yapıp geliyorum. beş delik oldu arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş delik. Evet. Şimdi kolları ve gövdeyi ayırmamız lazım. Bunu yapmak için şu arka ortasının yarısını örüyoruz. Evet. Şimdi şu düz örgünün bir berisine geçtik. İpimizi oraya götürdük ve şişimizde şu kalan ilmekleri iğnemizin arkasıyla şöyle iğnemize geçiriyoruz. Evet. Arka yarısını şöyle geçirdik. Şimdi kolumuzu örüyoruz. Kolumuz tam on dört ilmek olacak arkadaşlar. Şu bir taneyi örmüştük ipi geçirirken. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, evet on dört. Kollar on dört ilmek olacak arkadaşlar. Şimdi kolları şey yaptık. Şimdi gövdemizi iğneye alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet. on altı ilmek ön oluyor. Önümüzü de aldık şöyle. Şimdi arkadaşlar ipimi ikiye bölmem gerekecek ama bölmek istemiyorum. Ben tek tek şimdi size göstereceğim. Şimdi şu gövde, arkanın yarısıyla ön gövdeyi şişe aldım. Şimdi şu kolu bitirmem gerekiyor. Önce tek koldan göstereyim size. Şimdi bu taraftan ters örgüyle çıkıyoruz. Hı. Kolları ayırdık. Kolları, kolu ayırdık. Arkadan ters ördük geldik. Şimdi arkadaşlar bir gittik bir geldik. Dört şiş çıkmış olacağız kolu kapatmaya başlamadan önce. Şimdi iki oldu. Bir daha gidip geleceğiz. Ondan sonra kolumuzu sağdan ve soldan eksiltmeye başlayacağız. Evet, gövdeyi ve kolları ayırdık. Dört şiş hiçbir iş yapmadan gidip geldik. Şimdi beşinci şişte iki ilmek birden buradan kesiyorum. İlerliyorum. Kollarımız on dört ilmek arkadaşlar. Şimdi iki ilmek baştan kestim. İki ilmek de kolun son iki ilmeğini kesiyorum. Evet. Şimdi arkadan düz çıkacağım. Arkadan dümdüz haroşa çıkıyorum. Ters örgü.
Evet. İki buradan, iki buradan kestim. Gittim. Arkadan ters ördüm, geldim. Şimdi giderken gene birer tane kesiyorum. Bir sağdan, bir soldan kesiyorum. Arkadan tekrar ters örüp geleceğim. Şöyle iki kesiyorum. Arkadan ters örüp geliyorum. Evet. Az önceki ilmekte iki sağdan iki soldan gittim geldim, birer tane daha kestim. on ilmeğimizin kalması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet. Şimdi bu on ilmekten itibaren üç sıra tek lastik örüyoruz. Şöyle arkadaşlar, üç sıra tek lastik örüp kolu kapatıyoruz. Evet, on ilmek kaldıktan sonra üç sıra tek lastik örüp kolu bitirdim. Evet arkadaşlar, burada kolumuz bitmiş bulunuyor. Şimdi ipimi direkt hemen diğer kola bağladım. Yine buradan on dört ilmek örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Arkadaşlar kol ilmeklerimiz on dört. Şimdi iğnemizi elimize alıyoruz. Diğer arka yarısını tekrar iğnemizi alıyoruz. Şöyle alıyoruz. Evet. Evet, kolumuzu ayırdık. on dört ilmeğimiz var. Şimdi ayırdık, geldik. Şimdi gidiyoruz. iki olacak.
Evet. Bir daha boş gidip geleceğiz. Şimdi böldük. Gittik geldik, iki şiş oldu. İki şiş daha gidip geliyoruz. Ondan sonra kol kasmalarına başlıyoruz. Evet, sağdan ve soldan ikişer ilmek kesimimizi yapıyoruz. Dört boş ördüm çünkü hiçbir şey yapmadan. on dört ilmek biliyorsunuz ki kolumuz on ilmeğe düşmesi için bu şekilde yapıyoruz. Arkadan ters örüp geliyorum. Evet, iki kestim, gittim, arkadan ters ördüm, geldim. Tekrar iki kesiyorum. Arkadan ters örüp dönüyorum. Evet, kollarımız bitti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kollarımızı bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi sıra gövdemize geldi. Evet, gövdeyi birleştirdik.
Böyle sıkı tutarsanız ilmek kaçırmadan kolaylıkla yakalanmış oluyor arkadaşlar. Evet. Önü de yakaladık. Şimdi sıra geldi arka yarısına. Şöyle elimizle düzeltip sıkıştırıp şöyle çıkarttığımızda şöyle hepsi yakalanmış oluyor kaçmadan. Evet. Şimdi gövdeyi birleştirdik. Şimdi şuradan ön taraftan birleştirip şöyle ön taraftan birleştirdik. Düğüm atıyoruz. Evet. Şimdi buradan ters örgü örüp geliyorum. Evet, gövdeyi birleştirdik. Arkadan bir sıra ters örgü ördüm. Şimdi ön tarafa geldik. Ön taraftan koltuk altlarından kesmelerimiz var. Onları göstereyim size. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz. Heh. Arkadaşlar bak, bir ilmek bu gövdeden, bir ilmek bu gövdeden, bir ilmek de ortadan var. Şöyle baktığımız zaman şu üç ilmeği birden alıyoruz. Evet, buradan üç, iki ilmek kesmiş olduk. Şimdi diğer koltuk altına gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bakın. Sağdan bir ilmek, soldan bile bir ilmek de ortada var. Evet, şu üç ilmeği birden alıyoruz. İki ilmek kesmiş oluyoruz. Biraz daha gövde bele otursun diye bunu yapıyoruz. Şimdi arkadan ters örüp geliyorum. Evet, arkadan ters örgü ördüm. Şu koltuk altına kadar arka yarısını ördüm. Şimdi size gösteriyorum.
Evet arkadaşlar. Şu ortadan giden ilmek, şu sağdan ve soldan giden ilmek. Şu üçünü yine alıyoruz. Toplamda altı ilmek gövdeden eksiltmiş oluyoruz böyle olunca. Şimdi buradan şimdi iki ilmek, evet. Bir iki eksiltme oldu burada. Şişimizi bu koltuk altında da üç tane kesiyoruz. Arkadan haroşa geliyoruz. Giderken buradan bir daha üç ilmek bir arada alıyoruz. Geliyoruz. Artma bitmiş oluyor. Şu koltuk altından itibaren örgümüz ön sıra olduğunda bel artırımını koymuş oluyoruz. Bele kadar on sıra kasmalarımı bitirip on sıra koltuk altından itibaren şu on sıramı örüp geliyorum. Evet, koltuk altından aşağıya arkadaşlar on sıra ördüm. üç kere bu taraftan, üç kere bu taraftan kestim. Şimdi sıra şu belinin büzgüsünü yapmaya geldi. Şöyle ilk şişimi örüyorum. İkinci düz örgümü şuradan altından alıyorum. Sonra üstünden alıyorum. Şuradan alttan alıyorum, üstten alıyorum. Şiş çıkasıya kadar bunu böyle yapıyoruz. Alttan alıyoruz, üstten alıyoruz. Bu şişin artırması bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bu şiş sonuna kadar bu şekilde artırıyorum. Arkadan ters örüp geliyorum. Evet, bir şiş, bir şiş arttırdım. Arkadan ters örgü ördüm, geldim. Şimdi yine artırma yapacağız. İki defa artırma yapmış oluyoruz. Çünkü beli oturtturduğumuz için, şuralardan ilmekler kestiğimiz için artırmamız iki defa olması lazım. Böyle yoksa büzgü çok oluşmaz. İkinci sırada bu sefer dört şiş, dört ilmekte bir artırma yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ilmekte bir bu sefer. Şuradan düz örgünün dibinden alıyorum. Şöyle üstten alıyorum. bir, iki, üç, dört ilmekte bir düz örgünün dibinden alıyorum.
bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar hem örüp hem anlattığım için bazen örerken şaşırmalarım olabilirse onları affedin. bir, iki, üç, dört. Evet, dibinden alıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu, bu şekilde bu sırayı bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadan ters örüp geliyoruz ve bundan sonra hiçbir şey yapmadan otuz iki sıra düz örüyoruz ve kapatıyoruz. dört şişte bir bu artırmamızı da bitirdikten sonra otuz iki sıra düz örgü örüyoruz, bitiriyoruz ve bitirdikten sonra dikiyoruz. Arkadan önden orta sıcaklıkta ılık ütüyle ütü yapıyoruz.